Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu hafta geçen hafta gibi gökyüzünde çok ciddi bir hareketlilik yok. Bu hafta daha çok dolunay etkilerini yaşamaya devam edeceğiz. Ayrıca kısa bir bilgi vermek istiyorum. Sosyal medyada astroloji ile ilgili böyle çok olumsuz yorumlar var. İşte o astrologlar olumsuz yorumlar yapıyor gibi. Biz sadece gökyüzünü okuyoruz. Olumsuz, olumlu açı varsa olumlu, olumsuz açı varsa olumsuz. Yani bu astroloji bir fal değildir. E, gökyüzünde ne varsa onu okumak zorundayız. Bütün olumlu açıları okursak bu da polyanacılık olur. Olumsuz yorumları da anlatmamız gerekiyor ki siz ona göre iradenizi kullanın, ona göre önlemlerinizi alın. E, olumlu açılar gibi bize olumsuz açılar da bize gerekli ve önemli. O yüzden e, biz kendimiz bir olumsuz yorum yapmıyoruz. Sadece gökyüzünün olumsuz açılarını e, okuyoruz. Şimdi genel olarak baktığımız zaman e, bu hafta Koç burçlarının pazartesi günü başlayalım. Koç burçlarının genel olarak şöyle bir durumundan bahsedeyim. Koç burçları e, zaten Uranüs ikinci evlerinde, yani parayla ilgili, gelir kaynakları ile ilgili bir süredir mücadele içindeler. E zaten Güney Ay düğümleri de sekizinci evde. İşte geçmişten gelen miras, nafaka, işte tazminatlar, belki bankalar, krediler, borç alacak gündemleri, bunlarla ilgili çok ciddi bir kriz dönemindeler, süreci yaşıyorlar. Yani bir şeyleri yapmaya uğraşıyorlar, oturtmaya uğraşıyorlar. E, Plüton da zaten onuncu evlerinde e, toplumsal statüleri, işte belki bir kısım koçlar evlenmeye çalışıyor, belki bir kısmı boşanmak ya da bir kısmı işte kariyerle ilgili konularda dönüşüm içerisindeler. İşte böyle Güneş Satürn'de pazartesi günü yüz elli açıda, yani böyle e, özgüveniniz düşebilir, yapacağınız işle ilgili e, olumsuz bakış açısı içerisinde olabilirsiniz, kendinizi göstermek istemeyebilirsiniz. Güneş zaten altıncı evinizde, yani odak noktanız şu an iş konuları ya da sağlığınız veya günlük hayatınızla ilgili odaklısınız. Ama burada Satürn'ün etkisiyle hani belki sosyal ve internet üzerinde belki beklediğinizi bulamayabilirsiniz veya sosyal çevrenizde bir takım işler yapıyorsanız veya arkadaşlarınızla e, oradan verim alamayabilirsiniz. Böyle bir karamsarlık, endişe, kendinizi artık geri çekme isteği, göz görünmek istememe gibi e, duygusal ya da mantık olarak bu tarz kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Ama bu Nedir? Geçici bir durum. O zaman ne yapıyoruz biz böyle geçici durumlarda? Sevdiğimiz konulara yöneliyoruz ki hani bu negatif durumu yaşamayalım ya da en hafif şekilde yaşayalım diye. Gidin sevdiğiniz işlerle uğraşın, yürüyüş yapın, arkadaşlarınızla buluşun, hobilerinizle ilgilenin. Böyle pazar, pazartesi, salı artık işinizle odaklanmayı bırakın, başka şeylerle odaklanın. Biraz daha duygusal anlamda mantık olarak böyle biraz kendinize gelene kadar. Ee, pazartesi Ay Koç burcunda aslında bir taraftan da ne istiyorsunuz? Kendinizle ilgili bir şeyler yapmak, işte hareketlilik, e, kendinizle belki vakit geçirmek, e, bir girişimde bulunmak gibi duygularınız olabilir. Burada Ay Kiron'la kavuşum halinde kendinizle ilgili düşündüğünüz, belki kişisel gelişiminiz, belki görünümünüzle ilgili, belki kimliğinizle ilgili bir şifa, bir şifalanma yaşayabilirsiniz. Ee, de burada e, Ay ve Kiron'un kavuşumu olan Mars nerede? Üçüncü evinizde. Belki bu şifalanma konusunun işte bir anlaşma konusu olabilir ya da bir karar konusu olabilir. Ve burada daha böyle hani üçüncü ev, kardeşler, yakın çevre, işte kararlar, fikirler, anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili bir hareketlilik e, olabileceğini gösteriyor. Zaten Mars üçüncü evinizi tarıyor. E, bir anlaşma olabilir. Belki beklediğiniz bir anlaşmadır ve böyle kendinizle ilgili bir rahatlama, bir şifalanma e, yaşayabilirsiniz. Tabii Ay Kiron'la da olduğu için bir Koç burcunda eğer başla ilgili sorunlarınız varsa baş bölgenizle ilgili bunlara da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Salı gününe geldiğimiz zaman evet e, Salı günü Ay Boğa burcunda ilerleyecek. Salı, çarşamba, işte Perşembenin de bir kısmı. E, daha çok parayla ilgili, yani odak noktanız para konuları, finansal konular gibi konular olabilir. Buraya daha odaklanabilirsiniz. Para kazanmak isteyebilirsiniz. Daha duygularınız bu alanda coşabilir. Onun haricinde baktığımız zaman e, ayın yöneticisi olan Venüs zaten nerede? Altıncı evinizde, yani iş konuları, para kazanmak bu iki buçuk gün içerisinde sizin için çok çok önemli olur, olabilir. Bu alanda bazı e, fırsatlar, çalışmalar, maddi konularla ilgili gelişmeler olabilir. Daha hani duygusal anlamda burada olacağınızı gösteriyor. Ancak on üç Eylül Salı günü sabah yedi elli beş ile öğleden sonra iki kırk arasında ay boşlukta olacak.
Ay boşlukta olmak ne demektir? Ayın başka bir gezegenle açısının olmaması demektir. E, bu noktada aynı Merkür Retro gibi biz ne yapıyoruz? Ay boşluktayken yeni bir karar almamaya ve yeni bir işe başlamamaya çalışıyoruz. Çünkü işimiz yarım kalabilir, sonuçları bizi tatmin etmeyebilir, e, sonuçlar e, e, olumlu olmayabilir. E, bu süreçte ne yapıyoruz? Daha dinlenebilirsiniz, elinizde olan işleri bitirebilirsiniz e, gibi hani daha yeni bir işe adım atmadan geçirmeniz sizin için faydalı olacaktır bu süreçte. Çarşamba gününe geldiğimiz zaman, evet, çarşamba günü Ay Boğa burcunda yine ve Venüs'te bir üçgen açısı var. Toprak elementinde bir üçgen açı. Burada nedir? Para evinizde iş eviniz arasında. Ee, sizin parayla ilgili yine neydi zaten? Duygusal anlamda bu alanda olmak istiyordunuz. Ee, burada olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bazı iş fırsatları, bazı para fırsatları, kazanç fırsatları karşınıza çıkabilir. Ee, eğer kadınlarla ilgili bir işse bu, e, bu saati değerlendirmenizi tavsiye ederim. Öğle saatleri, çarşamba günü, e, hani kadınlarla ilişkileriniz çok güçlü olabilir bu saatte. Ya da hani iş fırsatları çıkabilir, kazanç fırsatları çıkabilir. E, olumlu, güzel, maddi manevi fırsatlar karşınıza çıkabilir. Olumlu gelişmeler olabilir. Bir sağlık sorunuz varsa bununla ilgili olumlu e, gelişmeler olabilir. Evet, Perşembe gününe geldiğimiz zaman, evet, Perşembe günü sabah dokuz civarı Ay ile Güneş arasında bir üçgen açı gerçekleşecek. Burada yine hangi evinizde? iki ile altıncı evinizde. Tabii Ay ile Güneş arasındaki üçgen açılar bizim duygusal olarak da mantık olarak da dengeli olduğumuzu gösteriyor. Yani daha paralel düşüneceğimizi, yani sabah saatlerinde para ve iş odaklı olacağımızı hem duygusal anlamda hem mantık olarak daha maddiyat odaklı olacağımızı, madde odaklı olacağımızı ve iş ve para alanında olumlu gelişmeler olabilir, olumlu güzel haberler alabiliriz. Güzel, olumlu bir açı. Ay Neptün altmışlık açısı var. Bu da on iki gibi, yani daha böyle öğle saatlerinde bazı yardımlar da görebiliriz. Maddi konularda destekler görebiliriz. Tabi burada istersek, yani altmışlık açı istersek diyor bir şifalanma, bir e, işte yardım, bir destek olabilir. Biz parayla ilgili bir takım çalışmalar yapabiliriz. Bu konuda olumlu e, enerjileri kendimize çekebiliriz. Bilinçaltında koçların parayla ilgili olumsuzluklarını bir takım çalışmalarla çözebilirler isterlerse. Bunun için de güzel bir enerji var.
Ee, onun haricinde e, yani tabii olumlu gelişmeler de olabilir maddi konularda. Ee, akşam, ya öğleden sonra dört gibi Ay Plüton arasında da bir üçgen var. Burada ne yapıyor? Duygularımız daha güçleniyor, daha derinleşiyor, hislerimiz çok güçleniyor. Daha önce parayla ilgili hissetmediğiniz, fark edemediğiniz konulara işte e, Perşembe günü hani derinleştiğinizde daha çok hissedebilirsiniz. Daha önce fark etmediğiniz, göremediğiniz konuları, işinizle ilgili, parayla ilgili, bakın Plüto'da zaten kariyer noktanızda. Ee, burada daha güçleneceğinizi gösteriyor. Tabii bir taraftan parayla ve kariyerinizle ilgili bazı fırsatlar da çıkabilir. Olumlu gelişmeler de olabilir, kazanç da elde edebilirsiniz. E, saat dörtten sonra ve e, on bir on beş, yani akşama doğru, akşam on bir on beş arası ay, ay boşlukta olacak. E, bu saatlerde de yine yeni bir işe, yeni bir konuya adım atmamak gerekiyor. Evet, on altı Eylül Cuma gününe geldiğimiz zaman, evet, Ay İkizler Burcu'nda ilerleyecek Cuma günü. Daha iletişim kurmak isteyebiliriz bu iki buçuk gün boyunca. İletişim kurmak, daha işte çevremizde iletişim halinde olmak, kardeşlerinizle iletişim halinde olmak isteyebilirsiniz. Veya anlaşma, sözleşme gibi gündemleriniz olabilir. Zaten ayın yöneticisi olan Merkür'ün burada nerede? yedinci evinizde ve retro durumda. Demek ki e, hani bu ay ilerlerken sizin için daha ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık gibi konularınız daha önemli olacak. Burada demek ki ortağınızla, eşinizle veya evlenmeyi düşündüğünüz kişiyle veya ikili ilişkilerinizde iletişiminize çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü Merkür nedir? Retro. Eğer bir imza atma gibi bir durumunuz da olabilir, karar alabilirsiniz, bir takım imzalar atılabilir. Bunlar yeni konuysa atmamaya çalışın. Eski konularsa tabii ki üzerinden yine geçerek bunlarla ilgili bir adım atabilirsiniz. Yalnız yine de Merkür retro olduğu için çok dikkat etmenizde fayda var. Diğer taraftan Venüs'ün Mars'ta bir kare açısı var. Tabii burada ikili ilişkilerinize ne yapmanızı belirtiyor gökyüzü. Dikkat edin diyor. Tartışma olabilir, gerginlik olabilir. İkisinin de yöneticisi hem Mars ikizlerde, Venüs Başak Burcu'nda, ikisinin de yöneticisi Merkür ve Merkür retro. Geçmiş konular gündeme gelebilir ve burada bir çatışma yaşanabilir. Kiminle ilgili? Burada işinizle ilgili, ortağınızla ilgili ya da işte geçmişte yaptığınız bir sözleşmeyle ilgili, bir projeyle ilgili Burada nedir? Ya da iş arkadaşlarınızla ilgili bazı sorunlar olabilir. Özellikle de kadınlarla olan iletişiminize dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Venüs kadınları ifade ediyor. Ee, burada Merkür retro olduğu için ağzınızdan çıkanlara dikkat etmeniz, mutlaka birkaç kere düşünüp öyle konuşmanız gerekiyor. Gerginlikler olabilir. Atacağınız imzalara da kararlara da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii Mars burada, Venüs altıncı evde ve Mars etkilediği için özellikle böbrek sorununuz varsa böbreklerinize dikkat edin. Eğer bir şeker hastalığınız varsa dikkat edin. Yani bunları tetikleyecek yiyecek ve içeceklerden uzak durun, stresten uzak durun. Ayrıca Venüs parayı da ifade edebilir. Ediyor, pardon, Venüs parayı da ifade ediyor. Ve burada Mars ne yapar? Mars'ın olumsuz açısıyla birlikte e, para, maddi konularda çok ciddi harcamalar da yapabilirsiniz. E, işinizle ilgili harcamalar veya günlük hayatınızla ilgili e, veya sağlığınızla ilgili bir harcama da yapabilirsiniz. E, harcamalarınızı da dikkat etmeniz gereken bir gün, işte e, Perşembe, Cuma, Cumartesi, bunlara da dikkat etmekte fayda var. Evet, cumartesi gününe geldiğimiz zaman, evet, Güneş Neptün karşıt açısı var e, cumartesi ama bir taraftan da olumlu bir açımız var. Venüs'te kat, yani Kuzey Ay düğümüyle e, Venüs arasında da bir olumlu açı var. Şimdi Güneş Neptün karşıt açısı nedir? Böyle işinizde bir şeyler yapmaya çalışabilirsiniz. Zaten altıncı evinizle on ikinci eviniz arasında. Hani zaten oraya odaklandınız, iş konularına ya da sağlığınıza veya işte e, günlük hayatınıza, ama burada böyle bir istediğinizi elde edemeyip bir endişe, bir özgüven düşmesi, bir böyle hani zihinsel bir dağılma yaşayabilirsiniz. Hani bir şey yapmak istemeyebilirsiniz. Bir bağımlılığınız varsa ona yönelebilir. E, veya işte e, artık işinizde sınırlarınızı çizmekte zorlanabilir. Kimliğinizi göstermekte, kendinizi göstermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. İşinizle ilgili veya sağlığınızda bir sorun varsa bununla ilgili hayal kırıklıkları veya içsel gerginlikleriniz olabilir. Burada diğer açıdan da baktığımız zaman odaklandığımız noktanızın iş konuları olduğunu görüyoruz. Ancak diğer taraftan da e, hani içsel olarak böyle bir daha hani psikolojinizle ilgilenmek, onunla ilgili şifalanmak, onunla ilgili işte çalışmalar, bilinçaltı çalışmaları gibi konularla ilgilenmek isteyebilirsiniz ve iki duygu arasında da kalabilirsiniz burada. Hani onu mu yapayım, bunu mu yapayım, hangisine yetişeyim?
Yani aslında benim için bu daha iyi ama onu da yapmam lazım gibi içsel gerginlikler de yaşayabilirsiniz. Bugün kendinizi çok yormayın. Bırakın, daha akışta kalın. İşte cuma, cumartesi, pazar bırakın gününüz nasıl geçiyorsa öyle geçsin. Yani gidin işte film seyredin, arkadaşlarınızla olun, dışarı çıkın. Yani bu konuya odaklanmayın. Bugün işinize odaklanmayın. Olumsuz düşün, düşünmeyin ya da işinizi yapıyorsanız. Daha işte meditasyon yapabilirsiniz, enerji çalışmaları yapabilirsiniz, bilinçaltı çalışmaları olabilir. Daha iyi gelecektir size. Onun haricinde bakın diğer taraftan olumlu bir açı var. Venüs kat üçgen açısı. Venüs kat üçgen açısı nedir? Venüs altıncı evinizde, Kuzey Ay düğümü ikinci evinizde. Bakın parayla ilgili, işle ilgili size olumlu fırsatlar çıkabilir, kazanç fırsatları çıkabilir. Olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz aniden. Burada kada Uranüs'ün de etkisi var. Ani, beklenmedik bir şekilde bir anda müşteri potansiyeliniz çoğalabilir, iş fırsatı çıkabilir, kazanç fırsatı çıkabilir, para kazanabilirsiniz gibi gündemlerde bir taraftan, hani bir taraftan e, endişe yaşarken bir bakmışsınız bir taraftan da işler açılıyor gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Evet, pazar gününe geldiğimiz zaman, evet on sekiz Eylül pazar günü gece on iki elli üç ile öğleye doğru on bir arası ay boşlukta olacak. Yine ne yapıyoruz? Zaten bu saatler herkesin dinlendiği saat. Kimse de bir şey, yeni bir şeye başlamaz. Ama yine de ben uyarıyorum. Ay Yengeç Burcu'nda ilerleyecek. E, iki buçuk gün boyunca Koçlarında nerede olacak? Dördüncü ev, yani ev, aile, yuva konuları. Zaten Yengeç Burcu da bunu temsil ediyor. Daha böyle evinizde, ailenizle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Ev konuları, aile konuları sizin için çok önemli olabilir. E, duygusal akşam sekiz gibi Merkür, Jüpiter arasında bir karşıt açı doğal olarak Ay'la da bir üç arasında bir tek kare meydana geliyor. İletişiminize biraz bugün için, çünkü Merkür ile Jüpiter arasında bir karşıt açı olacak. E, abartı konuşmalardan uzak durun. Hem Merkür hem Jüpiter retro zaten. Yapamayacağınız işlere gereksiz söz vermeyin. Gereksiz konuşmalardan kaçının. Aldığınız kararlarda abartılı davranmaktan kaçının. E, ben biliyorum şeklinde e, olaylara yaklaşmaktan kaçınmanız gerekiyor. Diğer taraftan e, hani Burada bir anlaşma, sözleşme gündeminiz de olabilir. yedinci evde Merkür'ünüz. Belki eşinizle, ortağınızla, ikili ilişkilerinizde bir karar almanız gerekebilir. Burada Jüpiter'in etkisiyle daha da olayları abartabilirsiniz ya da eşinizle bir şey konuşmanız gerekebilir ya da ortağınızla olayı abartabilirsiniz. Olay başka bir noktaya gelebilir. Burada birazcık ne diyor? Zaten Jüpiter'de retro. Birazcık daha finansal konularda yine bazı konuları abartabilirsiniz. Birazcık daha ne yapıyorsunuz? Sakin olun. Biraz daha olayları abartmadan e, sakin konuşmaya e, çalışın. Geçmiş konular gündeminize gelebilir eşinizle. Geçmişi ortaya dökebilirsiniz. Olayları abartabilirsiniz gibi. Akşam sekiz gibi de burada ay da yine dört dereceye geliyor ve bir tek kare oluşuyor. Yani diyor ki evet aranızda bir gerginlik var ya da içsel bir gerginlik yaşıyorsunuz. Burada ne yapacaksınız? Ne yapmanız gerekiyor? Ee, birazcık daha duygusal anlamda dengeli olmanız gerekiyor. Yani özellikle de evinizde, ailenizde, e, ev yuva konularında daha dengeli hareket etmeniz, daha dengeli düşünmeniz gerekiyor. Yani gerginlikten, abartılardan uzak durmanız gereken bir saat. İşte pazar saat sekiz civarı. Evet. Hepinizi astroloji eğitimime de beklerim. Bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Haftaya görüşmek üzere.